Ve şimdi de karşınızda kişisel gelişim uzmanı Övgü Maral.
Övgü Hanım, Övgü Hanım.
He.
Kişiye girişimi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Tipe bak hele.
Aynı zamanda Gülşah Hanım benim üniversiteden eski okul arkadaşımdır.
Yalçın abi nereye?
Teşekkür ediyorum kendisine. Evet, bu akşam aranızdan birini sahneye almak istiyorum. Şu elimde gördüğünüz top kime giderse kaderim bu akşam onunla birlikte sahnede olmak olacak.
Sahneye mi çıkmak istiyorsun?
Ha? Yok hayır.
Ya.
Benlik değil. Vallahi hiç yok öyle şey benlik değil.
Lan için gideyim.
Hayır, hayır.
<laughs> Sağ gelse çıkmayacaksın
Hazır mıyız?
Ya yok hak geçer.
ya.
Top kime giderse ona ben şey yapmam.
Heyecanlı mıyız?
Kime giderse.
Arkada destekliler var görüyorum.
Hak geçer.
He?
Hak geçer. Vallahi hak geçer.
Top geliyor.
Top geliyor.
Kime giderse abi benlik bir şey yok.
Evet. Atıyorum.
Hak geçmesin vebal. Benim için önemli değil. Tamam ben de kaldım. Ben de kaldım. Dayı ben de kaldım.
Ha.
Adem ne din oğlum?
Dayı bırak. İşler gelişimi sen ne yapacaksın?
Bayi
Lan Adem.
İşler gelişimi.
toplantısında gergin anlar.
Senin ne alakan var?
Lan ne din?
Çok da hırpalamayın kendinizi. Ne kadar hevesliler.
Lan rezil edin adamı ya.
Bırak. Bırak şunu. Bende kaldı. Bende kaldı. Kader olarak bende kaldı.
Alkışlarla Adem Bey değil mi?
Kader olarak.
Deli.
Adem Bey'i sahneye alıyorum. Adem Beyciğim.
Abi kusura bakma ya.
Fevzi abi kusura bakma ya.
Çocuk biraz.
Buyurun ortaya alayım sizi lütfen. Evet. Top Adem Bey'de kaldı. Artık bu gecenin enerji topu o.
En büyük topsun Adem. <laughs> Ne kahretmesin.
Adem Bey ben de kalın lütfen. O zaman başlıyorum ben. Müzik alayım. Ben bazen hayvanat bahçelerine giderim. Tutsak edilmiş hayvanlara ağıt yakmak, ağlamak için. Yine öyle kederli bir günde ağlamaktan ağzım gözüm yamulmuş bir şekilde bir kanguru kafesinin önünde durdum. Benim için kanguru olur musunuz?
Kanguru mu? Yani Övgü Hanım ben tavşan kardeş oldum. İlkokulda okuma bayramında özellikle. Ama kanguru konusunda tecrübem yok.
Tecrübem yoktu ya. Sanki kadrolusu var kangurunun.
Adem Bey, ben sizde o potansiyeli görüyorum. Siz gerekirse bir kaplan, gerekirse bir boğa olabilecek kapasitedesiniz.
Bak kaplana bak kaplana.
Ama şu an benim bir kanguruya ihtiyacım var. Benim için kanguru olur musunuz?
Olurum.
Olurum dedi. Ve o gün, o kederli gün kanguruya doğru yaklaştım. Aramızda sadece kafesin telleri vardı. Kanguruyla bakıştık. Sanki benim mutsuz olduğumu anlamıştı.
Bana destek olmak istercesine ufak ufak zıplamaya başladı. Bir şeyler beni de ona doğru çekiyordu sanki. Ben de onunla birlikte zıplamaya başladım. İkimizin de mutluluktan gözleri dolmuştu. Çok mutluyduk. Zıplamaktan artık göğe değiyor gibiydik. Ve işte o an, işte o an anladım ki eğer insan isterse dertlerinden ve sıkıntılarından kurtulabilir.
Durayım mı ben artık?
Mutlu olmak bu kadar kolaydı.
Hocam ben durayım mı?
Devam edin artık. O gün bugündür ne zaman kötü hissetsem kendimi zıplaş yöntemi kullanıp şimdi herkesi ama herkesi ayağa davet ediyorum. Herkes
Kalkalım, ayıp olur abi.
Lan yok oğlum.
mutlu bir kanguru gibi zıplasın.
Ya abi kalk, ayıp olur.
Zıplasın ki hayatın ne kadar güzel olduğunu anlasın. Bir coşkuyla. Haydi. Aramızda zıplamayanlar var. Arkadaşın da zıplıyor.
Arkadaşlar zıplayın sonra bize bağırın.
Yanındakiyle iletişime geç. Enerjini ver yanındakine. Gülümse ona doğru. Sarıl ona. Sarıl ve zıpla.
Gel Fethi abim ben.
Sen hiç mutsuz bir kanguru gördün mü?
Ama bana Real Madrid denk geldi ya.
Sok kesene sok onu.
Ah. Yalnız.
Zıpla, zıpla, zıplamayan neyse.
Oh. Bu ter. Islaklık. Bu koku. Tatlı bir uyku geliyor bana.
Abi! Sadık abi bayıldı.
Devam, devam. Arka taraf.
Abi! Abi salma kendini.
Mutluluktan bayıldı.
Oturtun, oturtun.
Böyle bir kıssa yok, böyle bir hisse yok.
Sadık abi.
Geldik mi?
Bir su bir şey verin adama.
Su verin, su verin.
Su. Yok su da içemeyeyim.
Abi! Abi salma kendini.